Merhaba arkadaşlar. Asgari ücret için en yetkili ağızdan bugünlerde beklentilerin yüksek olduğu iki bin yirmi iki asgari ücret için en yetkili ağız Bakan Bilgin. Kendisi güzel bir açıklama yaptı arkadaşlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, toplumun ve işçilerin beklentilerini karşılayan ciddi bir asgari ücret artışını gerçekleştireceklerini belirterek, bu Türkiye için, çalışanlarımız için, özellikle düşük gelirli asgari ücretle çalışanlarımız için bir bayram havası yaratacaktır. Bunu şimdiden müjdelemek istiyorum diyor arkadaşlar. Yani düşününce şöyle bayram havası olabilecek mi? Orasını kestiremiyoruz. Yani insanlara beş bin lira da verseniz, altı bin lira da verseniz bir ay sonraki, iki ay sonraki enflasyon rakamlarını tahmin edemedikleri için bu rakamlar bile düşük kalabilir. Hani ortada bir rakam var. Türk İş'in istediği en az dört bin lira. TİS Sendikası üç bin beş yüz lira civarında istiyor. DİSK Sendikası beş bin iki yüz lira diyor. Tabii ki Sayın Erdoğan'dan gelen bazı kulis bilgilerine göre dört bin liranın altında olmasın diyor. Şimdi Sayın Vedat Bilgin, Bakan Vedat Bilgin bayram havası estirecek ciddi bir asgari ücret artışı gerçekleştireceğiz diyor arkadaşlar. Yani burada bizim aklımıza gelen rakam belki beş bin lira, altı bin lira. Bu rakamın gelebileceğine inanıyor musunuz? Biz inanamıyoruz. Olabilecek şey şu. üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz lira gibi bir rakam açıklanacak. Sonra Sayın Erdoğan çıkacak. Gelin ben size dört bin lira veriyorum. Asgari ücretlim, işçim geçinebilsin, alım gücü artsın. Bu da bizim farkımız olsun diyecek diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bakan Bilgin'in bu açıklaması güzel. En azından pazartesi günkü dördüncü Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısından sonra sanıyoruz ki Sayın Bilgin Erdoğan'la görüşme yapacak. Asgari ücreti dört bin iki yüz dört bin yüz T L civarlarında açıklayacak diye tahmin ediyoruz arkadaşlar. Kötü rakam değil. Şu günkü şartlarda kötü rakam değil ama geldiğimiz enflasyon rakamlarında önümüzdeki aylarda gelecek enflasyon rakamları nasıl gelişecek bunu bilemediğimiz için umuyoruz çalışanlar için, asgari ücretliler için güzel bir anlaşma olur. Güzel bir açıklama yapılır arkadaşlar. Peki sizin beklentiniz nedir? Bakan Bilgin'in bu açıklamasını güzel buluyor musunuz? Aklınızdaki rakam nedir? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.